En kırılgan yanımla toprağı avuçladım. Baktım papatyaların büküktü boyunları. Ne seni ayıpladım, ne kendimi suçladım. Yalnız sana anlattım diye bütün bunları. Benim işim her sabah göğe mavi eklemek, tebessümler düşürmek bir çocuğun yüzüne. Bazen bir günaydına bolca umut yüklemek, bazen de talip olmak askıdaki hüzüne. Ey gönül, tasalandın, yar dedin, yara aldın. En nihayet insansın, mümkün mü incinmemen? Madem ki yürüdükçe geceye kara çaldın, gidilecek yol bitti, yorulmalısın hemen. Ya şiire yol verip çığlık çığlık susalım. Çünkü gölgeler bile yorgun olur akşamsa. Ya sözü incitmeden sırra kadem basalım. Herkes içini döksün önce Gregor Samsa.